094.
Görüşürüz.
Ceplerin amına koyayım.
Lan.
Bir dakika dur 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 dur.
Durdum.
Beni.
<laughs> Ya.
Evet, devam et.
Teşekkür ederim.
Yapma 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 amına koyayım.
Ya ananı sikeceğim.
Yapma yapma.
Ya.
Böyle kaldık burada ama.
<laughs> Ya sikeceğim. Bir artık bir.
Yine tikimiz tuttu.
Sikeceğim bak, yapmayın şunu, yapmayın.
Ya ananı sikeyim. Ya yapma yapma.
Ya gerizekalı herifler ya.
<laughs> Yapma yeter yapma. Yapma
Oğlum
Ananı sikeyim
yapma.
tikim
senin ben.
Hayır.
var tikim.
Yapma yapma yapma.
Şey.
Siktirin gidin.
Hayır devam.
Oldu.
Oh! Oh! Aa!
Ah.
Ah! Ah!
Oğlum adam ananı sikti amına koyayım.
Ah!
Ne oldu ya?
Bu.
<laughs> Ahbap iyi misin?
Oğlum adamın anasını
Ah!
O kadar canım yanıyor ki gülüyorum amına koyayım.
siktiniz.
Ah!
Anasını siktin, çatmadın.
Bu öldürmeye